Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Sultanım illallah, sübhanım illallah. Sultanım illallah, sübhanım illallah. Ne versen razıyız biz elhamdülillah. Ne versen razıyız biz elhamdülillah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ne versen razıyız biz elhamdülillah. Ne versen razıyız biz elhamdülillah. Nurumsun illallah, varımsın illallah. Nurumsun illallah, varımsın illallah. Gariplik illerde yarimsin illallah. Gariplik illerde yarimsin illallah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ne versen razıyız biz elhamdülillah. Ne versen razıyız biz elhamdülillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir nimet olarak namaz. Dünyada, kainatta yaratılan her varlığın bir hikmeti, bir amacı vardır. Bedenimizde bulunan organların da bir görevi, bir amacı vardır. İnsanı yarattığımız pek çok varlıktan üstün kıldık diyen Rabbimiz aynı zamanda akıl sahibi yaratmış ve elbette ki onu başıboş bırakmamıştır. Öyleyse insanın da kainatta ve dünyada yaratılmasının, var olmasının bir amacı vardır. Onu da Rabbimiz bir ayet-i kerimede ifade ediyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu ayetin devamında Rabbimiz ben onlardan bir rızık istemiyorum diyor ve aslında yapılan ibadetin temelinde de yine insanın kendisine yönelik bir amaç olduğunda ifade etmiş oluyor. Şüphesiz rızkı veren Allah'tır. Dolayısıyla insanın böyle bir görevi, sorumluluğu yoktur. Onun en temel sorumluluk görevi tabii ki Rabbine karşı olan kulluk görevidir. Mülk suresinde Rabbimiz hayat ve ölümün insanların sınanması için olduğunu ifade eder ve hayat ve ölüm nasıl insanları imtihan ediyorsa Rabbimiz bu dünyada bizleri de imtihan etmektedir.
Aynı zamanda Rabbimiz imtihan ettiği bu varlığı imtihana elverişli bir şekilde de yaratmıştır. Yani onun potansiyelinde imtihana tabi olacak özellikler bulunmaktadır. O yeteneklerle donatmıştır. Acaba o insan yeteneklerine uygun bir şekilde hareket edip Rabbinin rızasını kazanacak mı, ona kulluk edecek mi, yoksa bunlardan gafil bir şekilde bir hayat mı sürecektir? Allah insana şereflerin en üstününü, en güzelini vermiştir. Onu ahseni takvim üzere yaratmıştır. Sadece bununla da kalmamış, her türlü nimeti yine insanın hizmetine sunmuştur. Yaşanılacak bir hayat nasip etmiş. Bu sebeple de Rabbimize karşı bizden de bir teşekkür istemiştir Rabbimiz. Allah'a karşı teşekkürümüzün bir gereği de elbette ki ona kulluktur. Ona karşı sorumluluklarımızı yerine getirmektir. Rabbimize karşı yerine getireceğimiz sorumluluklardan, ibadetlerden, kulluklardan biri de elbette ki namazdır. Pek çok ayette ve hadiste namazın önemine vurgu yapılmıştır. yetmiş küsür ayette Allah namaz kılmamızı bize emretmiş ve pek çok hadiste de yine sevgili Peygamberimiz bu konuya dikkat çekmiştir. Namaz kulun miracıdır. Zira beş vakit namaz Miraç'la Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve ümmetine farz kılınmıştır. Onun için de her mümin namazda olduğu zaman kendi miracını gerçekleştiriyor demektir. Farsça bir kelime olan namaz, Kur'an'da salat kelimesiyle ifade edilir. Dua anlamına gelir namaz. Dini anlamda ise Peygamberimizin uyguladığı şekilde yerine getirilen kalp, dil ve bedenle birlikte yapılan bir ibadettir. Namaz, İslam'ın beş şartından birisidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İslam beş şey üzerine bina edilmiştir der ve onlardan birinin de namaz kılmak olduğunu ifade eder. İbn Mesud radıyallahu anh Allah'ın Resulüne sorar. İbadetlerin en hayırlısı hangisidir? Allah'ın Resulü cevap verir. Vaktinde kılınan namazdır. Sonra hangisidir diye tekrar sorar. Ana babaya iyilik etmektir der Allah'ın Resulü. Daha sonra hangisidir diye sorar. Allah yolunda cihad etmektir der Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ahiret hayatında sorgu suale çekilecek ilk ibadet namazdır. Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır der sevgili Peygamberimiz. Eğer namazını doğru düzgün kıldıysa işi iyi gider ve kazançlı çıkar. Namazı düzgün olmazsa kaybeder ve zararlı çıkar. Şayet farzlarından bir şey noksan çıkarsa aziz ve celil olan Allah kulumun nafile namazları var mı der, ona bakınız der ve farzlardaki eksiğini nafilelerle tamamlamış olur. Allah'ın Resulü bu hadisinde namazın ilk sorulacak hesap olduğunu ve namazı düzgün kılanların işinin doğru yolda gideceğini ifade etmiş olur. Namaz aynı zamanda kılanlar için bir temizlenmedir. Hem maddi temizlenmedir hem de manevi temizlenmedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına sorar. Evinizin önünde bir nehir aksa, günde beş defa o nehirde yıkansanız sizde kir adına bir şey kalır mı? Ashab, kalmaz ya Resulallah der. İşte abdest de böyledir der. Günde beş defa insan abdest aldığı zaman onda kir namına bir şey kalmaz, onun günahlarını silip götürmüş olur. Hem maddi yönüyle temizliktir namaz, hem de iki namaz arasında işlenilecek küçük günahları affeden, örten bir yönüyle manevi temizliktir namaz. Beş vakit namaz için abdest aldığımızda ya da gusül abdesti alındığında bedenen temizlenme gerçekleşmiş olur. Aynı zamanda bir Müslüman namaz kılacağı zaman kıyafetinin de temiz olmasına dikkat etmelidir. Dolayısıyla bedenindeki kıyafetleri de temiz olmak zorundadır. Aynı zamanda namaz kıldığı yer de temiz olmalıdır ve dolayısıyla bulunduğu mekanın da temiz olmasına gayret eder. İşte bütün bunlar namazın maddi temizlik noktasıyla ilgilidir, alakalıdır ve bu anlamıyla namaz insanları bedenen ve çevre anlamıyla temiz, temizlemiş olur. Aynı zamanda günahlara tövbe imkanı sunmuş olur. Çünkü beş defa Allah'ın huzuruna çıkan insan günahlarından da arınması gerektiğinin farkına varır ve bundan dolayı da günahlarından kurtulmak için Rabbine yalvarır, tövbe eder. Zaten bu konuda Peygamberimiz namazlar arasındaki işlenen küçük günahların silineceğini, cuma namazları arasında yapılan yine küçük günahların silineceğini belirtmiş olur. Bu haliyle de manevi temizliğe önem verilmesi gerektiğini de altını çizmiş olur namaz ibadetiyle.
Namazın en önemli özelliklerinden bir tanesi de kişiyi kötülüklerden alıkoyar. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Hayasızlık diye çevirdiğimiz fahşa kelimesi genellikle çirkin sözler ve fiiller için kullanılır. Aynı zamanda kötülük diye çevirdiğimiz münker kelimesi de maruf kelimesinin zıttı olarak kullanılır. Maruf, aklın ve sağduyunun çirkin bulduğu, erdemli toplumun yadırgadığı tutum ve davranışların zıttı anlamına gelir. Diğer bir ifadeyle Allah'ın razı olduğu ve aklın da uygun bulduğu her iş maruftur. Bunun dışında olan şey de münkerdir. Namaz kılan bir Müslüman hayasızlıktan, her türlü çirkin ve kötü fiilden uzak durduğu gibi aynı zamanda münker olanlardan da, yani Allah'ın uygun bulmadığı, aklın doğru kabul etmediği şeylerden de uzak durmuş olur. Ayet gerek abdest, kıraat, rükû, secde, tadil erkan gibi namazın zahiri şartlarına vurgu yaparken aynı zamanda ihlas, huşu, takva gibi manevi yönlerine de vurgu yapar. Ve bu ayetin aslında temelde vurguladığı şey de manevi yönüdür. Müslümanları uyarmış olur bu ayetiyle Rabbimiz. Der ki, kıldığınız namaz sizi mutlaka çirkin olandan, kötü olandan, Allah'ın uygun bulmadığı ve aklın uygun bulmadığı şeylerden uzak tutmalıdır. Eğer kıldığımız namaz bizi bu çirkinliklerden uzak tutmuyorsa namazımızın sorgulanması gerektiğini bu ayet-i kerimeyle tekrar tekrar anlamış oluruz. Bu anlamıyla herkes kendi yaptığı işlere, fiillere bakmalıdır. Gerçekten de namaz kıldığı halde hala Allah'ın çirkin gördüğü, uygun bulmadığı davranışları yapıyorsa o zaman tekrar geri dönmeli, namazını sorgulamalıdır. Çünkü bununla ilgili olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi bizlerin mutlaka dikkatine sunulmalıdır. Bu hadisi rehber edinmeliyiz ve bu bağlamda namazımızı kılıyorsak ve hala kötülük yapıyorsak o namazımızı sorgulamalıyız. Allah'ın Resulü sohbet ederken sorar ashabına, müflis kimdir? Sahabe-i kiram, bizim bildiğimiz müflis malı mülkü olmayan, parası olmayandır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki, müflis o kimsedir ki ümmetimden Birisi gelir, kıyamette namazı vardır, orucu vardır, zekatı vardır. Bütün ibadetlerini yapmıştır ve ibadet noktasında bir eksiği yoktur. Fakat bununla beraber şuna sövüp buna zina iftirasında bulunmuştur. Şunun malını yiyip bunun kanını dökmüş, berkini dövmüştür. Yani insanlara yönelik olarak bütün kötülükleri işlemeye devam etmiştir. O halde o kişinin sevapları alınır ve borçlu olduğu kişilere verilir. Yetmez, başkalarının günahları alınır, o kişiye günah olarak eklenmiş olur. Namaz, zekat, oruç gibi ibadet sevaplarıyla gelen kişi, insanlara yönelik hareketlerinde Allah'ın istediği gibi davranmadığından dolayı bunların sorumluluğunu üstlenir ve sevap hazinesinde bir şey kalmadığı gibi günahları da dağ gibi olmuş olur. İşte bu kişi müflistir. Peki namaz kılan olarak bizler tekrar amellerimize döndüğümüz zaman yaptığımız işler bu hadiste ifade edilenlerle örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Onun için de bu anlamda kendimizi sorgulamalı, dikkat etmeliyiz. Rabbimiz yetmiş küsur ayette namaz kılmamızı emreder. Bu ayette de namazın insanı kötülüklerden alıkoyacağından bahseder. Yine pek çoğumuzun ezbere bildiği Maun suresinde de namaz kılanlara yazıklar olsun der. Feveylül lil musallin, o namaz kılanlara yazıklar olsun. Peki nasıl namaz kılıyorlar? Üç tane özellik söyler Rabbimiz bu surede. Birincisi, kıldığı namazdan gafildirler. Kimin huzurunda olduklarının farkında değildirler namaz kılarken. İkincisi, aslında namazları işi yoktur. O kimselerin sadece gösteriş yaparlar. Gösteriş için, yani namaz kıldığını başkalarına ifade etmek için orada bulunmuş olurlar. Üçüncüsü de namaz kıldığı halde yardım etmeyi engelleyen kimselerin de kıldıkları namazlardan dolayı Allah onlara yazıklar olsun der. Yani insanlara yapılan yardımlarda engel koyuyorsanız, bir engellemeye gidiyorsanız da hala namaz kılmaya devam ediyorsanız o namazınızın bir faydası yoktur diyor Rabbimiz. Yazıklar olsun öyle namaz kılanlara diyor. Dolayısıyla hem yukarıdaki ayet hem de bu Maun suresindeki ayetleri dikkatle incelediğimiz zaman namaz kılan insanların mutlaka sosyal hayattaki ilişkilerine dikkat etmeleri gerektiğini fazlasıyla anlamış oluyoruz.
Allah'ın Resulü geceleyin kalkıp ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Eşi Hazreti Ayşe sorar, Ya Resulallah, Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını affettiği halde niçin bu kadar, bu kadar ibadet ediyorsun? Allah'ın Resulü'nün cevabı kısa ve nettir. Der ki sevgili Peygamberimiz, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Evet, Allah'a şükrümüzü ifade edecek olan ibadetlerden biri elbette ki namazdır. Namaz kılarken en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de cemaate devam etmektir. Yani camide cemaatle namazı kılmaktır. Allah'ın Resulü cemaatle namaz kılmanın faziletine dair pek çok hadis zikretmiştir ve orada da cemaatle namaz kılmanın önemine vurgu yapmıştır. Sevap kısmını bir tarafa bırakacak olursak, sadece Allah'ın Resulü'nün cemaatle namaz kılmayı tavsiye etmesi bir Müslümana yetmesi gereken bir durumdur. Allah'ın Resulü tavsiye ediyorsa ötesine bakmamalı, cemaatle namaz kılmaya devam etmelidir bir Müslüman. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman kendimizin ve ailemizin namaz kılması konusunda dua etmemiz gerektiğini Rabbimiz peygamberlerin diliyle bize öğretmiş olur. İbrahim Aleyhisselam şöyle dua ederdi. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni ve çocuklarımı namaz kılanlardan eyle. Yine namazlarda okuduğumuz dualardan biridir. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi beni, anne babamı ve bütün müminleri kıyamet günü bağışla. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz namazı ailene emret, sen de sabırla namaza devam et der. Ve bu ayet-i kerimede de hem kendimizin namaz kılması gerektiğini hem de ailemize, çoluk çocuğumuza, eşlerimize, eşimize namaz kılmanın gerektiğine vurgu yapmış olur. Müddessir suresinde cennetliklerle cehennemlikler arasında bir konuşmadan bahseder Rabbimiz. Cennettekiler cehennemdekilere sorarlar. Ma selekekum fi sakar. Sizin cehenneme gitmenize sebep olan şey nedir? Cehennemdekiler cehenneme gitmelerine sebep olan şeyleri sayarken ilk önce قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılanlardan değildik. Namaz ibadetini hafife alıp namaz kılmıyorlardı bu insanlar.
Velem nekü nut'imul miskin. Yetimi, öksüzü, fakiri, miskini doyurmuyorduk. Yani kimseye yardımda bulunmuyorduk. Ve künnâ nekûdu ma'al hâidîn. Dünyaya dalanlarla beraber biz de dünyaya dalmıştık. Sanki hayat dünyadan ibaretmiş gibi düşünerek hareket ederdik. Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin ve ahireti de inkar ederdik, yalanlardık. İşte bu vasıflar insanı cehenneme sürükleyecek olan vasıflardır ve bunlar içerisinde de namaz kılmamak da vardır. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz وَاَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et der ve ibadetin belirli bir zamanla değil, ölüm gelinceye kadar olması gerektiğini ifade etmiş olur. Peki ibadette nasıl bir hal üzerine olmalıyız? Onu da Peygamberimiz ihsan kelimesiyle ifade eder. Hem ibadetlerimizde hem de günlük hayatımızda ihsan kelimesini uygularsak hayatımızın çok güzel, dört dörtlüğe yakın bir şekilde gittiğini görmüş oluruz. İhsan nedir? Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görüyor. Bir Müslüman bu şuurla namazını eda ederse, bu şuurla günlük işlerini icra ederse elbette ki o namazı da o işleri de çok güzel yapacaktır, yapmak zorundadır. Çünkü Rabbi kendisini her an görüyor ve gözetliyor. İnsan başkasına el açmamak için mutlaka çalışmalı, gayret etmelidir. Onun için de işinde gücünde olmalıdır. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz öyle adamlar vardır ki ticaret, alışveriş onları namazdan, ibadetten alıkoymazdır. Dolayısıyla hem günlük işlerini yaparken insanlar, Müslümanlar aynı zamanda ibadetlerini de yapmalıdırlar. Namaz ve tembellikle ilgili bir iki hususa değinip yavaşça sohbetimi toparlamayı düşünüyorum. Hepimiz cemaatle namaz kıldığımız zaman aslında daha huzurlu olduğumuzu anlayabiliriz. Evdeyken tek başımıza kıldığımızda namazın bize ağır geldiğini hissederiz. Yatsı namazında özellikle biraz daha geciktirdikçe, biraz daha geciktirdikçe o namaz bizim üzerimize ağırlık şeklinde çöküvermiş olur. Dolayısıyla namaz ve tembellik aslında yan yana olmaması gereken şeydir. Fakat pek çoğumuzda bu durum olur. Peki bu halden kurtulmanın bir yolu yok mudur? Üç tane yol söyleyebiliriz. Bunlardan kurtulmamıza vesile olacak. Birincisi, Bu tembellik bize çöktüğü zaman, bu ağırlık üzerimize geldiği zaman unutmayalım ki Rabbimiz münafıklardan bahsederken der ki, onlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel namaza kalkarlar. Dolayısıyla namazda tembellik gösterdiğimizde unutmayalım ki bu münafıkların bir özelliğidir. Biz münafıkların özelliğine bürünmekten Allah'a sığınmalı ve hemen kalkıp gayretle namazımızı eda etmeliyiz. İkinci husus, yine tembellik çöktüğü zaman üzerimize şu ayeti hatırlamalıyız. Gerçek şu ki Allah'a karşı huşu duyan kimselerden başkasına namaz ağır gelmez. Rabbimiz ayette böyle buyuruyor. Eğer namaz üzerimize ağır geldiyse biz Allah'a karşı huşu duyan kullardan değiliz diye düşünmeliyiz ve hemen kalkıp namazımızı eda etme gayretinde olmalıyız. Üçüncü olarak da şunu ifade edebiliriz. Allah'ın Resulü günlük işlerinde koşturur, ümmetin işine koşar, çok fazlasıyla yorulurdu. Bütün bu yorgunluklarına rağmen yine de gece kalkıp Allah'a ibadet etmekten, namaz kılmaktan kendisini alıkoymazdı. Onun için de bu üç özelliği düşünüp tembellik gösterdiğimiz zaman hemen bunları hatırlayıp namazımızı huşu ile kılma gayretinde olmalıyız. Son olarak şu durumu ifade edip sohbetimi bitirmek istiyorum. Bir insan Allah'ın emrine hakkıyla uyarak, İslam'ın emrettiklerini yaparak, yasakladıklarından kaçınarak bir hayat yaşarsa kesinlikle onurlu bir hayat yaşamıştır. Bu onurlu hayat sadece Müslümanların takdir ettiği bir onurlu hayat da değildir aynı zamanda. Bütün dinlere mensup insanların, hatta hiçbir dine inanmayan insanların bile takdir edeceği onurda bir hayat yaşamış olur. Eğer bir Müslüman Allah'ın rızasına uygun olarak yaşarsa. Niçin bunu söylüyorum? Özellikle ısrarla söylüyorum. Çünkü öncelikle Allah'ın rızasına uygun olarak yaşayan bir Müslüman yaptığı işi Allah'ın rızasına uygun seçer ve Allah'ın rızasına uygun olan bir işte kesinlikle bütün Müslüman, bütün insanların takdir edeceği, makul göreceği, uygun bulacağı bir iştir. İkinci olarak her ne iş yapıyorsa yaptığı işi en iyi şekilde yerine getirmiş olur. Hiç kimseyi aldatmaz. Ticaret hayatında son derece dürüst olur. Aynı zamanda Allah'ın istediği gibi yaşayan insan aile hayatında da çok düzgündür. Eşine, çocuklarına karşı olması gereken en güzel şekilde davranmış olur. Aile hayatıyla da aynı zamanda onurlu bir yaşam sergilemiş olur. Zekat, sadaka, infak gibi ibadetlerle topluma karşı sorumluluğunu da yerine getirmiş olur. Bu haliyle de onurlu bir hayat yaşamış olur. Peki bu onurlu hayatı sağlayacak olan şeylerden birisi de nedir? Elbette ki günde beş defa Rabbinin huzuruna çıkarak Rabbini hatırlatan namaz ibadetidir. O halde beş defa Rabbimizin huzuruna günde çıkarak Allah'a karşı olan sorumluluklarımızı hatırlamalıyız ve onu yaparken de her türlü kötülükten, çirkinlikten, fenalıktan uzak durmalıyız ve bu şekilde de Allah'ın rızasını kazanmalıyız ki onurlu bir hayata kavuşmuş olalım. Allah Celle Celaluhu cümlemizi namazı huşu ile kılan kullarından eylesin. Namazı hepimiz için göz aydınlığı eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.